Sevgili seyirciler, İş Dünyası'na hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Ev, EVFED Başkanı Sayın Güçlü Kaplancı. Şimdi EVFED'de bir açalım. Ev ve Mutfak Eşyaları Federasyonu. Ee, federasyon deyince akla dernekler geliyor. Neyi temsil ediyor federasyon?
Evet. Ee,
Hangi dernekler ya da işte kaç dernek, ne kadar firma?
şöyle e, belirteyim e, Sadi Bey. Bünyemizde federasyonumuzun çatısı altında altı tane çok önemli e, sektör var. Bunlar mobilya sanayicileri, plastik sanayicileri, aydınlatma sanayicileri, paslanmaz çelik sanayicileri, züccaciye sanayicileri ve endüstriyel mutfak sanayicileri. E, bu sektörlerde toplam dokuz yüz elli dokuz bin beş yüz kişi istihdam ediliyor federasyonumuza bağlı.
Çok yüksek. Yani sanayide bir milyona yakın istihdam.
Evet, bir milyon. Evet, bir milyon ve e, bizlerin özelliği yüzde doksan dokuzumuz bir sanayi kobisiyiz. Bu anlamda federasyon, evet, üretici, ihracatçı.
Üretici, değil mi? Üretim yapan. Hı hı.
E, dolayısıyla bu bir milyon, yaklaşık bir milyonluk kişi Türkiye'deki sanayi istihdamının yüzde on beşine tekabül ediyor.
Doğru.
Toplam istihdamında yüzde üçüne. Dolayısıyla çok önemli. Yine çıkarttığımız output'a baktığımızda, yani ihracatımız yirmi altı milyar dolar bu sektörlerin hmm. ve Türkiye ihracatının yüzde onu. İthalatta da yine yirmi bir milyar dolar. O da Türkiye ithalatının yüzde altısı. Buna rağmen beş milyar dolar her yıl e, gururla söyleyebilirim.
Dış ticaret fazlası veriyoruz. beş milyar.
Dış ticaret fazlası veriyoruz ki orada plastik sanayicilerimiz biliyorsunuz plastiğin ham maddesi Türkiye'de yok. Dünyanın en büyük e, altı işleyicisinden biriyiz.
Tabii.
Orada bir altı milyar dolar tabii altı milyar dolar ters vermemize rağmen beşteyiz.
Petrol, değil mi? Ham, ham maddesi.
Paslanmaz çelik de öyle şu anda üretilmiyor ama diğer dört e, sektör mobilya, endüstriyel mutfak, züccaciye açık ara dış ticaret fazlası veriyor. Aydınlatmada son iki yıldır eksiden artıya geçti. Türkiye'deki yatırımların e, biraz dönüşmesiyle şu anda aydınlatmada da dış ticaret fazlası vermeye başladı.
Yani şöyle evde ve diyelim ki kapalı ortamda, iş yeri de var tabii.
Evet. Evet.
Orada e, ne varsa üreten sektörler bunlar. Kullandığımız eşyalar, mutfak, işte aydınlatma dediniz, plastikle ilgili diğerleri. Ama burada Türkiye'nin çok köklü bir geçmişi var değil mi? Üretim geleneği anlamında söylersek. Belki de sanayimizin ilk temelleri bu sektörlerde atıldı.
Tabii hemen hemen hepsinde. E, endüstriyel mutfakta işte Özallı yıllarla başlıyor bin dokuz yüz seksenlerde. Yine plastik daha eskiye gidiyor. E, plastik sanayicilerimizin derneğinin kuruluşu bin dokuz yüz ellilerin sonu. Yani en eskiler aslında plastik sanayicileri.
Hı hı.
Mobilya keza öyle. Ama mobilya Türkiye'de üretilse bile dış ticareti atağı son yirmi yılda.
Son yirmi yılda yani beş altı milyar dolar ihracatlara, buna mukabil üç yüz beş yüz milyon dolar ithalata gelmiş. Yani yirmi yıl önce kafa kafayayken çok büyük atılımla, çok büyük bir güçle dış ticaret fazlası verdi.
Hı hı.
Endüstriyel mutfak son yirmi yılda yavaş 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 büyüdü.
Burada endüstriyel mutfak en güçlü kaslardan biri sanırım, değil mi?
Evet.
Yani o şöyle bir düşündüğümüzde otellerdeki, restoranlardaki o arka planda e, yemeği üreten, değil mi? Şeflerin kadrolarıyla çalıştığı, onlar o konuda çok iyi bir üretici konuma geldik mi?
Evet. Sadece şöyle söyleyeyim, işte ilk bu sektör başladığında bizler sadece tezgahları, e, paslanmaz çelik tezgahları üretip kıvırıp kaynatan bir sektörken ve bir otel yapılacakken bütün cihazların neredeyse tamamı yüzde yüzü ithal edilirken, şimdi biz bunların yüzde yüzünü üretip ihraç edip sırf endüstriyel mutfakta iki nokta altı milyar dolar ihracata karşılık sadece üç yüz milyon dolar ithalat var. Yani yüzde doksan on iç pazara, iç pazara girmek artık mümkün değil, kolay değil.
Hmm. Orada ciddi rekabet avantajımız da var o zaman, değil mi?
Ee, ithal e, bir ürün yerine Türk ürünü zaten Türkiye'de dominant yüzde doksan.
Şimdi gözümün önüne geliyor üretici markalarımız da gerçekten her biri hani bayağı büyük firmalar ve küresel firmalar.
Çok değerli markalar. Hepsi çok değerli.
Yani herhalde ortalama elli ila yüz elli ülkeye ihracat yapan firmalar.
Kesinlikle tabii.
Değil mi? Böyle.
Kesinlikle.
Ee, şimdi rekabette iyi olduğumuzu anladık. Peki bu ihracatta nerelerde iddialıyız? Hangi pazarlarda?
Biz de Türkiye gibi yüzde elli iki, yani sekt-, e, ihracatımız Avrupa bölgesinde yüzde elli iki. Ama tabii bizim de hedeflediğimiz yine Ticaret Bakanlığımızın uzak ülkeler stratejisiyle doğru bir şekilde, e, paralel bir şekilde hedeflediğimiz ülkeler var. Bir de federasyonumuza özel belirlediğimiz ülkeler var. E, biraz açacak olursak Avrupa'da iyiyiz. Avrupa'da hatta e, bu resesyon süresince pazar payı kaybetmedik.
Hmm.
Yani e, evet Orta Doğu'da biraz kaybettik, Afrika'da kaybettik. Çin'in girişiyle fiyat bazlı pazarlarda e, pazar payı kaybettik maliyetlendirmelerinin yüksek olması nedeniyle ama Avrupa'da kesinlikle kaybetmedik. Hatta daralan pazarda Avrupalı rakiplerimizden pay alarak aynı kaldık. Bu çok önemli bize.
Hmm. Avantaj elde ettik.
Evet, çünkü kaliteli ürün yapıyoruz artık. Avrupa kalitesinde ürün yapıyoruz.
Toplam ihracat azaldı mı arttı mı bu arada? Yani.
Azalmadı. Son Mayıs ayı itibariyle yüzde iki üç öne geçmiş durumdayız. Biz de yine Türkiye'nin iki yüz seksen milyar dolar ihracat hedefinin, ya biz yüzde onsak biz de yirmi sekiz milyar gibi bir hedef koyduk.
Evet.
yirmi altıdan yirmi sekize e, koyduk. İlk dört ay e, kafa kafayaydı. Beşinci ay biraz artı iki üçü gördük. Haziran'da işler fena gitmiyor. Yılın ikinci çeyreği çok kritik bizim için. Yani biz de yine Türkiye'nin ihracatının yüzde on olacağız ama yirmi sekiz mi olacağız? O biraz da iç dış dinamiklere bağlı, çevresel faktörlere bağlı.
Şimdi bunu söyleyince şunu sormak gerekecek. Yani güncel bir durumumuz var. Beş gündür devam eden bir savaş var.
Maalesef.
Acaba diyorum hani İran çok kısıtlı bir pazardı ama sizin için ne kadar önemliydi? Oraya ihracatta bir sorun olabilir mi?
İran ihracatımız maalesef biliyorsunuz bu küresel ambargolardan dolayı zaten çok düşük. E, GTİP numaralarındaki işte fazla geçişinden dolayı bütün üreticilerimiz orada aktif değiller. Ama İran'ın normalleşmesi ve bu ambargonun kalkması, normal dünya ticaretine entegre olması durumunda biz inanılmaz bir potansiyeli hemen yanı başımızda, komşumuzda.
Çok büyük bir pazar elde etmiş olabiliriz istikrar kazanırsa orası.
Elbette bence birinci ticari ortağımız olur. Yani İran, İran kaç katı büyüklüğünde, İran rakamları ortada.
Tabii. Doğru.
E bunun yanı sıra işte Rusya, Ukrayna krizi, Lübnan, buralar hep bizim arka bahçemiz. Her zaman çok doğal ulaşabileceğimiz, çok doğal ürünlerimizi ulaştırabileceğimiz yerlerde e, böyle maalesef politik sıkıntıların olması, hatta e, savaş halinin olması ticareti de mutlaka olumsuz etkiliyor.
Evet. Savaş herkesin aslında kaybettiği bir şey.
Maalesef.
Sadece birileri kazanıyor.
Maalesef.
Peki o şimdi tabii savaşı konuşunca bir de Avrupa'yı anlattınız. Şimdi Amerika pazarını sormamız şart. Çünkü Amerika'da birçok şey değişti. Tarifeler konusu masada malum. Hatta savaş devreye girdiği için unutuldu gibi ama ta, zaman da ilerliyor sanki. Bir doksan gün vardı.
Doğru.
Bir de ondan önce Türkiye ile Amerika arasında bir e, olumlu bir süreç vardı. Şu yüz milyar dolar hedefi.
Doğru.
Sizin sektör açısından nasıl bir tablo var? Amerika pazarında e, satışlarımız artabilir mi? Bir şeyler yapılıyor mu? Siz yapıyor musunuz?
Son beş yıldır yapıyoruz. Aslında biz son beş yıldır Amerika pazarını odağımıza aldık tüm sektörlerde. Ve tüm sektörlerimiz, mobilyacılarımız, züccaciyecilerimiz, endüstriyel mutfakçılarımız Amerika'da sürekli B iki B heyetler, urgeler, oradaki fuarlara katılıyoruz. Ee, gerçekten çok zaman harcadık. Burada devletimize de teşekkür etmek istedim. Sunduğu teşviklerle belgelendirme konusunda çok ciddi belgelendirme maliyetleri var.
Hmm.
Çünkü
Her pazar kendi belgesini istiyor. <laughs> Doğru.
Türkiye'de T S, Avrupa'da C, Amerika'da U L, N S F. Bir de orada ebatlar farklı. İnç üzerinden gidiyor, santim değil. E, voltaj farklı, iki yüz yirmi değil, yüz on. Yepyeni ürünler geliştirmeniz lazım.
Ölçek bile farklı.
Tabii.
Yani düzineyle mi gidiyor? Nasıl gidiyor? Garip bir şey.
Şöyle biz e, bu sektörlerimizde Amerika'da, yani Çin'den yüzde on pazar payı alırsak bütün sektörler yüzde yüz büyüyor sadece. O kadar büyüyor.
İkiye katlanıyor.
Yani sadece yüzde on Çin'in önüne yüzde on geçersek, onlar yüz yapıyorsa doksan yapsın, onu biz alalım. Bizim burada yirmi altı milyar dolar elli iki oluveriyor. O kadar büyük bir sektör.
İnşallah olsun. Yüzde on değil, yüzde yirmi olsun.
İnşallah.
Ve daha çok yatırım yapılsın Türkiye'de.
Olumlu gelişmeler var.
Yatırım deyince e, şimdi sektör evet mücadele ediyor. Küresel şartlar, etrafımızdaki savaşlar. E, yatırımı konuşmak biraz öteleniyor bu ara ama sizin sektörde yatırım projeksiyonu nedir? Yani e, Yakın zamanda e, sizden duymuştuk bir O S B projesi de var.
Evet. Evet.
E, nedir? Bunu bir de ayrıntılarıyla anlatır mısınız?
Evet. E, bizler biraz evvel bahsettim, hepimiz sanayi KOBİ'leriyiz. KOBİ'nin temel e, ihtiyacı nedir? İşte makinesini alır, e, personelini çalıştırır, üretim, ihracat ama bugün sanayi bölgelerinde şu anda özellikle batıda e, bir sanayi metrekaresi arsanın belli, e, bir inşaat maliyeti belli, inanılmaz pahalı.
Hmm. Pahalı, değil mi?
E, buraya yatırım yapmak için öz sermayeniz olması lazım. Bunun için de kar birikmiş olması lazım. Sizin de biraz evvel ifade ettiğiniz gibi e, yatırımı şimdi konuşmak için erken ama hazırlanmak için doğru zaman. Çünkü tabii, tabii.
Yapabilsen de fırsat, değil mi? Sonrası için.
E, yani e, her zaman kara kış olmayacak, güneşli günler de gelecek. O yüzden biz federasyon olarak bizim tüzüğümüzde de var. Bir EVFED O S B için çalışmalara başladık. Bunu birinci ağızdan e, Sanayi Bakanımız sağ olsun e, randevu verdiler. Onlara projemizi anlattık. Biz üç yüz fabrikalık bir fabrik, e, bir organize sanayi bölgesi kurmak istediğimizi belirttik.
üç yüz fabrika.
üç yüz fabrika, otuz bin kişi, otuz bin aile demek.
Çok güzel.
Ee, sağ olsun yine dediğim gibi Sanayi Bakanımız bununla ilgilendi. Bizi e, Sanayi Bölgeleri Genel Müdürümüze yönlendirdi. Ben de bayram öncesi uzun bir e, toplantı yaptım kendisiyle. Talebi, metrekareleri, ihtiyaçları belirtince zaten kendilerinin çok büyük tecrübesi var. Bunu gerçekleştirmek için sekiz milyon metrekarelik bir arazi gerektiğini e, bildirdiler. Tabii bunun yanındaki konutlar, O S B içindeki e, laboratuvarlar, endüstri meslek liseleri, komple bir kompleks olması gerekiyor.
E tabii. Bir altyapı, farklı bir altyapı değil mi? Doğru.
E, yer konusunda hatta çok kısa vadede gerçekleşecek bir iki bölge önerdi. Biz e, kendi tercihlerimizi elbette ki Batı'nın göbeğinde olmasın, elbette ki tarım arazileri olmasın ama limanlara daha yakın bölgeler olsun e, istedik. Çalışıyorlar, çok olumlu e, yaklaştılar. Bundan sonraki adımımda e, bu işin finansmanını, e, inşaatların finansmanını TOKİ ile görüşmek. Yani üç yüz fabrikayı her bir KOBİ'nin tek başına bir müteahhide vermesiyle TOKİ gibi bir kurumumuzun bir anda üç yüz fabrikanın inşaatına girişmesi arasında maliyette çok ciddi uçurumlar olacaktır bizim lehimize.
Hmm. Tabii çok uygun şartlar çıkabilir, değil mi?
Evet.
Hem taksitli çıkabilir, başka türlü çıkabilir.
Uzun vadeli kırk dokuz yıllığına çıkabilir, ihracat ve üretim e, kıstaslı bazı planlar oluşabilir. Bunu çalışıyoruz şu anda. Tabii TOKİ'nin son iki yıldır yoğunluğu biliyorsunuz depremin yaralılığını sarmakla geçiyor.
Tabii ki doğru. O on bir vilayetimizde çok ciddi konut ürettiler. İş yeri de ürettiler aslında bayağı.
Ürettiler. Zaten biz de oradan feyz aldık. Bir iki örneği var. Bir iki yıl içinde de zaten oranın altyapısı tamamen tamamlandığında artık TOKİ'nin tecrübesi, bilgisi ve maliyet avantajıyla e, biz bunu hem yer hem e, üretim hem arsa hem fabrika şeklinde bir araya getirirsek çok hızlı bir şekilde biz sadece makineleşmeyi, işte istihdamı düşünerek ihracatta çok kaslı bir hale geleceğiz. Yani şimdikinden çok daha kaslı bir hale geleceğiz.
İnşallah. Daha organize olacak iş. Adı da organize sanayi bölgesi.
Evet, yani şu anda birçok üyemiz, üreticimiz katlı fabrikalarda üretim yapıyor. Katlı fabrikalar yüzde yirmi yirmi beş verimsizlik.
Hmm.
Ürünü birden alıyorsunuz, üst kata çıkartıyorsunuz, aşağı indiriyorsunuz.
Doğru, doğru.
Yani
Üretim için uygun olmayan, ergonomik olmayan yapılar.
değil, yalın üretimin esaslarını kullanmamız lazım. Artık saniyelerin hesabı tutuluyor küresel rekabette. Dolayısıyla bu bizim için çok yaşamsal öneme sahip bir proje.
Tamam. Peki, şimdi biz pazarları konuşurken Afrika'yı unuttuk. Afrika unutulmaması gereken bir pazar. Çünkü Amerika'sı da, Çin'i de, değil mi? Avrupa'sı da aslında Afrika'ya fokuslanmış durumda. Afrika için biz bir şeyler yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Şunu biliyorum, yani genel olarak son yirmi yılda Afrika ile Türkiye'nin dış ticaret rakamları çok büyüdü. İhracatımız çok büyüdü. Afrikalılar oradaki üretim yatırımlarımız da oldu, memnunlar ama yine de bu ivmeyi kaybetmemek lazım.
Ee, çok doğru tespit ettiniz Sadi Bey. E, şöyle, e, müsaadenizle EVFED'in ben e, biraz görevini tanımlayayım.
Tamam, buyurun.
Oradan geçeyim EVFED'e. Çünkü e, bizler federasyon olarak sektörlerimizin güçlü ve zayıf yönleriyle ilgilenmiyoruz. Çünkü hmm. tüm derneklerimiz zaten çok kaslı. Her biri dünya sıralamasında beşinci, sekizinci sırada olduğu için bizler stratejik düzeyde fırsat ve tehditlere yoğunlaşıyoruz.
Evet, doğru.
Hmm. Bu fırsat ve tehditleri de değerlendirirken hem kamuoyu oluşturuyoruz hem de kamu yönetimiyle ilişkileri, varsa bir problem çözüm önerileriyle, varsa bir sorun ya da bir fırsat nasıl değerlendirecek?
Yani şemsiye örgüt olarak en, en tepeden yürütüyorsunuz.
Daha çok stratejik anlamda yürütüyoruz.
Stratejik.
Bu anlamda da Afrika bizim için çok önemli bir fırsat tüm sektörlerimiz için. Çünkü Afrika bu yüzyılın sonunda dünya nüfusunun yüzde otuzuna sahip olacak en az. Yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, ulaşılabilirliği bu anlamda çok büyük bir potansiyel ve biz
Kesinlikle. Bir de gelişen ülkelerin çoğu orada çok yatırım olacak, değil mi?
evet, evet.
Hani işte turizm dedik, otel dedik.
Turizm, yeraltı zenginlikleri, tabii kesinlikle öyle.
Ekmek orada.
Bir de Afrika ile bizim ülkemizin siyasi ve politik ilişkileri aslında ekonomik ilişkilerimizin önünde.
Evet.
Yani evet, evet.
Sempati var. Bayağı bir memnuniyet var.
İşte orada e, bunu niye niye böyle bir handikapımız var diye analiz edince işte dil, oraya gitmek, gelmek, organizasyon. Dolayısıyla tüm dernekler benden, federasyonumuzdan kendilerini Afrika'ya açılacak bir e, proje geliştirmek üzere e, yetkilendirdiler.
Yani böyle bir stratejimiz olsun, ne yapabiliriz?
Evet. Biz de bütün derneklerin e, ortak olarak belirlediği üç ülke seçtik. Hepsi şu ülkelerde zayıfız, önce buraya fokuslanalım dediler. Söyledikleri ülkelerin üç ortağını seçtik. Bunlar Senegal, Nijerya ve Tanzanya.
Güzel.
Şimdi bu ülkelere biz B iki B heyetleri, U R G E projeleri ve aynı zamanda milli katılımlar, daha sonra fuarlar gerçekleştirmek üzere Sayın Ticaret Bakanımızla, ondan öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımızla görüşüp bilgi notlarını ilettik.
Çok güzel.
Çok olumlu baktılar. Ticaret Bakanımız, Ticaret Bakan Yardımcımız Volkan Ağar'a konuyu iletti. O ekibiyle hemen bir toplantı düzenledi sağ olsun. Şu anda bununla ilgili somut adımlar, hatta federasyonların e, burada destek veren kurum statüsüne gelmesiyle ilgili e, kararnameler, bunun Cumhurbaşkanımızın onayında inşallah olursa Afrika'ya e, federasyon özelinde de biz bütün sektörlerimiz adına çok ciddi çalışıyoruz.
Çok güzel. İnşallah. Güzel. Yani federasyon o zaman e, öyle hani ya işte dernekler var, bir de bir şey daha olsun, bir koltuk daha olsun değil yani.
Değil, evet, öyle olmasını istiyor.
Orada bir orada yani o koltuğa oturan koşturacak, çalışacak.
Kesinlikle.
Diğer federasyonlar da öyle öyle olacak ve öyleler zaten inşallah. E, çalışmalar meyvesini versin. Peki şimdi biraz daha e, güncele gelelim. E, şöyle güzel şeyler konuştuk. Yani bir bakıma işin temel analizini yaptık. İyi, iyi yerdeyiz. Ama sorunlar da var.
Evet.
E, sonuçta Türkiye bir program uyguluyor. Yüksek enflasyon çağını bırakmak istiyoruz. Enflasyonu makul seviyeye getirmek istiyoruz. O arada da tabii program gereği işte faiz yüksek, finansmana erişim sorunları var. E, bu başlık artı e, bu dönemde belki hani Sayın Cumhurbaşkanı da bir uçak seyahatinde söyledi. Tulumbaya su koymamız lazım. Sanayi için, ihracatçı sanayi için özellikle.
Doğru.
Sizleri kastetti. Sizin gibi üretici olan sektörleri. Siz orada ne görüyorsunuz? Yani aslında şunlar olsa bu dönemi kolay atlatırız, daha da hızlı ihracatımız artar diyebileceğiniz sorunlar ve çözüm önerileri desek.
Sondan başlayayım Sadi Bey. Evet, e, o demeçten sonra direkt biz piyasada bunun etkisini gördük. Gerçekten e, K G F'ler e, vasıtasıyla, yani Kredi Garanti Fonu vasıtasıyla bankaların üyelerimize, KOBİ'lerimize e, kredi öner, önermelerini direkt görüyoruz.
Evet.
Ve bundan faydalananları da görüyoruz. Burada e, birinci e, kriter teminat sorununun aşılmış olması. Yani burada kullandırılacak kredinin karşılığında bir ipotek ya da bir e, çek ya da senet, değerli evrak değil, K G F garantisiyle kullandırılıyor olması.
Hı hı. E güzel, tabii.
Bu bir anlamda yangına ilk başta su dökmek.
Doğru.
Bunun tabii e, olumlu ya da olumsuz yanını da vurgulayacak olursam faiz oranları hala çok yüksek.
Doğru, tabii.
Dolayısıyla burada uzun vadeli üyelerimiz on iki ay, yirmi dört ay yüzde elliler, elli birler gibi oranlarla e, kredi kullandırdıklarında bir sonraki aşamada, yani bunun altı ayı, sekiz ayı ödendikten sonra hemen güncel faiz oranıyla, yani enflasyonun da düşeceğini öngörüyoruz biliyorsunuz yüzde otuzlar seviyesine düşecek yıl sonunda.
Hı hı, hı. Doğru, o göründü zaten. Doğru.
Ondan sonra bir daha bir tur atıp oradaki ortalama en azından faiz oranının düşmesi lazım. Çünkü bu faiz oranlarıyla işletmelerin kar etmesi mümkün değil.
Yani kredinin bütün vadesi aynı faiz oranıyla olmamalı. Oraya bir çözüm bulunmalı.
Olmamalı ya da e, belli bir kısmı ödendikten sonra yeni bir turla onların paçalının ortalanması lazım.
Evet. Yenilemek, güncellemek lazım. Anladım.
İhracatçı KOBİ'lerimiz içinse e, K G F'nin burada mevzuatta bir aykırılık yok.
Döviz ödemeli olabilir.
Hmm.
Yani A, daha çok Orta Doğu'ya ihracat yapıyorsa dolar ödemeli, Avrupa'ya ihracat yapıyorsa euro ödemeli. Yine aynı vadelerde, on iki yirmi dört ay vadelerde euro ödemeli olursa hem faiz yükü azalır hem de ihracatçının ihracat geliri olduğu için dolayısıyla KOBİ dövizle öder.
Tabii. Döviz geliri var, döviz öder.
Bu tabii daha düşük faiz olduğundan daha rahat elde edebilirler. Çünkü yani on milyon bir limit açıldığında iki yıl ödeme yüzde elliden yüzde yüz faize geliyor. Aslında beş milyon alabiliyor KOBİ.
Hı hı.
Yani beş alıyor ama on milyon geri ödeyeceği için on milyonluk bir yük oluşmuş oluyor. Ama döviz aldığında yüz bin euro alsa diyelim ki elli lira beş milyon yine, halbuki iki yüz bin euro alabilir.
Doğru. Doğru. Daha çok kredi alabilir.
Daha çok kredi alabilir ve bunu yine paçalda ödeyebilir. Bu önemli, bunu da vurguluyoruz. Sizin vasıtanızla da bir daha dile getirmekten çok memnunum. Teşekkür ederim bu fırsat için.
Rica ederim. Peki bunun dışında, yani finansman dışında mesela hep konuşulur. Biz biraz işletme kredisi tarafını konuşmuş olduk. Yatırımdan da bahsettik. Ama yatırım kredilerinin daha uzun vadeli olması gerekir, değil mi? Hani dediniz ya işte yapılacak binaların bile uzun vadeli satışı, evet. Fabrikaları kastediyorum. Orada ne, ne önerebilirsiniz?
Orada
Yatırım kredileri diye ayrı bir başlık açılabilir mi? Proje var mı? Var zaten, bir takım teşvikler var.
var.
Ben şeyi hatırlıyorum. Yeni yeni teşvikte de bir üst limit koydular.
Var.
İhracata dönükse, işte şeyse.
Var. Ee, şöyle, yine Sanayi Bakanımız da o gün bildirdi. Hatta esprisi geçti aramızda. Yani bir milyar, bir buçuk milyar e, liralık e, çok büyük Merkez Bankası e, destekli, Uluslararası Sanayi e, Kalkınma Ajansları, Kalkınma Bankaları destekli krediler var ama ben de kendisi, Sayın Bakanım dedim, bizler KOBİ'yiz, öyle bir milyar falan değil.
Evet, evet. Ha, biz onu, bize daha küçük, o da yeter.
yüz milyon, iki yüz milyonla, elli milyonla şey yaparız, estağfurullah diye böyle bir gülüştük. Ee, orada tabii e, şey e, daha çok fokusumuz büyük yatırımlara olduğu için e, biraz KOBİ'leri o anlamda hani unut, unutuyoruz demeyeyim ama biraz daha orayı kaşımamız lazım, biraz daha anlatmamız lazım.
<laughs> Anladım. Halbuki daha çok daha önemli bir taban var orada, değil mi?
Evet, tabii orada hacim var, orada adet var.
Daha hareket. Evet. Evet. Şimdi son olarak şunu sormak isterim. Ee, az önce konuştuk pazarlar, rekabet gücünü vesaire. Şu söylendi, özellikle sanayimiz için, bazı sektörlerimiz için doğru. Çin engellenirse e, Türkiye'nin e, çok daha ciddi bir rakibi olabilir Avrupa'da, başka yerlerde. Belli sanayi ürünlerinde şiddetli fiyat indirebilir. Bu, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bunu deniyor şu anda.
Deniyor mu?
Kesin engellenirse değil, hemen denedi.
Yani engelleyen biz değiliz bu arada. Daha çok daha çok Amerika.
Tabii Amerika tarafı engelledi. Şu anda deniyor. Burada e, biraz evvel söyledim, Avrupa'da sarsılmadık.
Orta Doğu'da sarsıldık. E, Afrika'da biraz sarsıldık. Orta Doğu ama geri dönecek, bunu görüyoruz. Çünkü ürün kalitemiz aynı değil.
He. Sonra bize döndü.
Yani ama bir denemesi lazım.
Tabii.
Yani arada yüzde yirmi otuz fiyat farkı var diyor.
Fiyat hevesine kapıldı birileri.
Ama bir alacak o mal bakalım bizimki gibi on yıl çalışacak mı, arızasız duracak mı, herhangi bir parçası bozuldu.
Ne olacak?
İşte yenisinin gelmesi Çin'den ne kadar süre, işte Türkiye'den ne kadar saat.
Hizmet alacak mı?
Bunların hepsini bir yaşayıp da görmeleri lazım.
Görecekler.
Yoksa direkt o rekabet savaşı içine, fiyat savaşı içine zaten giremeyiz. Girmemize de gerek yok. Dünya çok büyük.
Evet.
Ama e, yine de Çin'i ciddiye almamız gerektiğini e, özellikle vurgulamak isterim. Çünkü arkadan da dolaşmaya çalışıyorlar. Hani burada fabrika satın alıp, üretim satın alıp, buradaki menşeyi değiştirip yine Avrupa pazarlarına girmek istiyorlar. Burada yatırımı yaparak bunu aşmak istiyorlar. Dolayısıyla biz özellikle KOBİ'lerimizi dik, sağlam ve ayakta tutmamız gerekiyor.
Doğru. Tamam. Evet, bütün bunların farkında olmalıyız. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, İş Dünyası'ndan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.